Herkes hoş geldi arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben hiç iyi değilim arkadaşlar. Tarihte kitlesini azarlayan ilk YouTuber olarak tarihe geçeceğim galiba arkadaşlar. Şimdi Abyss videosu yapacağız ama Abyss videosu yapmadan önce birkaç tane bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bundan bir ay önce ben bir tane video çekmiştim. Genshin içeriklerini azaltacağım, başka içerikler çekeceğim diye. Bu iki bin üç yüz kişi izlemiş videoyu, mükemmel. iki yüz yirmi üç kişi beğenmiş. Ve bir sürü destek yorumunuz vardı zaten, şu anda görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tamam, iyi hoş. Genshin kitle öyle bir kitle ki sadece Genshin videosu çekmemizi istiyorlar yani. Hangi karakter alınmalı, hangi karakter gelmeli, bu karakter hakkında şu. Kapitanı otururken ah dedi, aslında bunun anlamı geri dönecek. Ya bu tarz saçma saçma teori mi duymak istiyorsunuz oğlum? Hani bu kadar aklınızla alay ettirmeyin kendinizi lütfen, rica ediyorum ya. Ya da ne bileyim, hangi karakter rehberini çekmeli. Siz malsınız çünkü anlamazsınız. Ben size hangi karakterin rehberini, yani işte atıyorum yeni karakter gelmiş. Bunun hangi e, setler takılmalı? Çünkü siz malsınız. Oyun uzun süre oynadığınız halde bilmiyorsunuzdur. Ben size bunu öğreteyim. Böyle bir video mu çekeyim? Ya da karaktere bir attım kaybettim. Bunu mu istiyorsunuz? Sürekli aynı içerikleri görmek niye hoşunuza gidiyor? Ben bunu anlamış değilim. Niye bu kadar koyunluk yapıyorsunuz arkadaşlar? Kusura bakmayın ama bu koyunluktur yani. Ben size farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Farklı türden şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani Genshin'de ne çekeyim arkadaşlar? Allah aşkına ne çekmem istiyorsunuz? Ayda bir Abyss videosu, ayda bir tiyatro videosu. Ayda iki tane video Genshin videosu. Başka video yok zaten. Ne çekeyim? Yok Kujo Sara'nın rehberi, yok Raiden Shogun'un rehberi, yok şunu yaptım bunu yaptım. Hep aynı şeyler arkadaşlar. Biraz farklılık isteyen bir insanım ben. E siz de aynı şeyleri görmeye neden bu kadar meraklısınız? Bak bu de, bu videoda, görmüş olduğunuz videoda bana bayağı çok güzel desteklerinizi sunmuştunuz arkadaşlar. Ben kendimi mutlu hissettim ve bundan sizlerden güç alarak farklı içerikler çekmeye çalıştım. Şimdi farklı içeriklerin istatistiklerini göstereceğim. Kaç abonelerin kaçı izlemiş, kaçı izlememiş. Şimdi şu korku oyunu videosu arkadaşlar. Korku oyunu videosu arkadaşlar ne kadar izlenmiş? dört yüz seksen sekiz izlenmiş değil mi? Abone olmayan kullanıcılar yüzde seksen bir, abone olmayanlar yüzde on sekiz abone olanlar. Yani beş yüz kişinin yüzde on sekizi abonelerinden izlemiş bu videoyu. Arkadaşlar bu ne? Bu istatistik ne? Daha sonra burada yeni tiyatro videosu atmışım. Genshin'le alakalı. Bu bir ay oldu herhalde. on beş yirmi gün önce atmıştım bunu. yüzde otuz sekiz abone olan kullanıcılar izlemiş. yüzde altmış bir abone olmayan kullanıcılar izlemiş. Daha sonra burada Minecraft videosuna bakıyorum. yüzde sekiz aboneler izlemiş sadece. yüzde sekiz. yüzde doksan bir aboneler dışında gelmiş izleme. Yani bu mu destek arkadaşlar? Kusura bakmayın da yani siz de alışmışsınız sürekli aynı içerikleri. Yok yeni karakter hangi e, build'i kasmalıyız? Yok şu karakter mi gelecek? Bu banner mi gelecek? Dedikodu. Yok Capitano osurdu. İşte geri gelecek anlamına. Ya bu, bundan mı keyif alıyorsunuz arkadaşlar? Bu ne? Bu ne, bu ne saçmalık la? Vallahi tam bir şey söylemek istemiyorum ama yani çok sinirim bozuldu bu duruma ya. Daha sonra burada yeni oyun denemişim. Bak on sekiz kişi izlemiş arkadaşlar yeni oyunu. Çok güzel oyun, mükemmel bir oyun var. The Killing Antidote isminde mükemmel bir oyun, güzel bir oyun. Ben kötü bir oyun, yani benim zevkime uygun bir oyun. Sizin de seveceğiniz bir oyun. on sekiz izlenme ne arkadaşlar Allah aşkına? on sekiz görüntüler. Ben yeni kanal açsam sıfırdan on sekizden fazla izlenir. Sıfır aboneli kanal bu videoyu açsam on sekizden fazla izlenir. Allah aşkına arkadaşlar bu mu destek? Lütfen rica ediyorum ya. Daha sonra burada bir tane The Parasite isminde bir oyun oynamışım.
Abonelerin yüzde onu izlemiş, yüzde doksan abone olmayan insanlardan gelmiş. Bu videonun izlenmesi kaç? dört yüz elli mi neydi kaçtı? beş yüz kişi izlemiş videoyu da. Yani yüzde on aboneler. İlla Genshin videosu mu çekeyim? İlla sizi mal yerine koyayım. Siz anlamazsınız. İşte yeni karakter gelmiş. Sigewinne gelmiş. Sigewinne'e can takılması gerektiğini siz anlamazsınız. Siz malsınız, ben bunu size anlatayım. Böyle içerikler mi görmek istiyorsunuz? Sizi mal yerine koyarak içerik mi çekeyim arkadaşlar? Kusura bakmayın. Sert konuşuyorum. Ama haklıyım. Neyse, ben size farklı içerikler sunmaya çalışıyorum. Farklı deneyimler yaşatmaya çalışıyorum. Farklı oyunlar oynamaya çalışıyorum. Ama yani bu ayıptır yani ya. Bu ayıptır arkadaşlar. Gidin izleyin şu videoları Allah aşkına. Gidin izleyin, benim gönlümü alın. Vallahi büyük gönül koydum size. Gidin izleyin. İlla Genshin videosu, Genshin videosu. Ayda iki tane Genshin videosu var sadece. Abyss ve tiyatro. Başka ne çekeyim? Yeni karakter gelmiş. Bunun rehberini mi çekeyim? Sizi mal yerine koyarak Allah aşkına. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Neyse, bu duyurum yaptığıma göre bayağı uzun bir girizgah oldu. Yani bu duruma bayağı canım sıkıldı arkadaşlar. Bunu size söylemek istedim. Size söylemek istedim. Sonuçta tamam, ben de bir şeyler üretiyorum ama sizin de desteğiniz lazım arkadaşlar lütfen. Bir yerlere geleceksek hep birlikte geleceğiz. Hep beraber olacağız. Bu kemik kitlenin değeri bir ayrı. Bunun önemi ayrı arkadaşlar. Yani kemik kitle olmadan ben hiçim. Ha, şu an görüyorsun on sekizden hiçim. Kemik kitleye ihtiyacım var. Size ihtiyacım var yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Neyse. Girizgahımızı yaptık. Duyurumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi Genshin'imize gelelim. Hep aynı içerikler. Yok yeni karakter geldi. Bunun rehberini. Abi karakter orada yazıyor. Saldırıdan güçleniyorsun. Takacaksın Shimenawa'yı, Gladiatör'ü. Ne bileyim bilmem neyi. Karakter özellikle oku orada. Oyun Türkçe. Bunu birinin anlatmasına ihtiyacın olmasın. Bu kadar koyun olmayın. Neyse, çok sinirlendim. Şimdi Genshin'imize geldik. Oyunun ayarlarını bir yapayım ben. Şimdi buradan gidelim bakalım yeni tiyatromuza. Yani oyuna bak, bayağıdır girmiyorum arkadaşlar. Oyun artık bitti bende yani, ne oynayacağım? Hikayelere aynı tekrara dönmeye başladı. Natlan zaten çok kötü bir yamaydı. Karakterler güzel değildi Natlan'da. E ne yapayım ben yani? Ya ben benim yapabileceğim bir şey yok. İlla Genshin, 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 Genshin. Tamam, oyun çok güzel oyun da. Yani ya içerik yok arkadaşlar. Ha, yeni karakter gelmiş. Yeni karakterin hikayesi gelmiş. Etkinlik gelmiş. Zart gelmiş. Surt gelmiş. Yeni karakterde de duş alıyor. Raiden. Raiden Shogun'da Yae Miko'yu duşun içine koyuyor. Bu mudur yani yenilik? Neyse tamam. Konu hakkında konuşmayacağım. Hiçlik sarmalımıza bakalım. E, tamam Zersut. Günlük ödülleri bile almaya girmiyorum bu arada. Sadece ne diyor? Karakter iyileşme aldığında karakterin olduğu yerde yakındaki düşman gerçek hasar şok dalgası çıkarır. Tamam. Neuvillette için yapmışlar bu Abyss'i. Yani zor bir Abyss olacağını zannetmiyorum. E, elementler var mı burada? İlk tarafta su var. E, deniz tavşanı, yıldırım başlı dağ reisi. İkinci tarafa Arlecchino, ilk tarafa ilk tarafa Raiden, ikinci tarafa Arlecchino takımı koyarız ya. İlk tarafa Raiden, Raiden'ı koy abi. Hep aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Hep aynı takım. Hatta Raiden National'la yapalım. Al Raiden National. Xingqiu nerede? Xingqiu Bennett. İkinci kısma Neuvillette mi koyalım? Arlecchino. Arlecchino yani Neuvillette koy, fark etmez. Ya da Arlecchino mu koyalım? Arlecchino koy. Nerede? Ya da Neuvillette koy. Arlecchino. Arlecchino koy. Fark etmez işte ya. Ne, aynı şeyleri yapıyoruz arkadaşlar. Ha, bu, bu. Yelan nerede? Yelan. Ee, bir de ne koy? Rüzgar karakteri koy. Lynette nerede Lynette? Ya da şifacı lazım mı? Şifacı lazım değil. Yani bu kadar farklılığa kapalı olmamanızı istiyorum sizden. Biraz yeniliklere açık olun. Ne diyor? Karakter saldırısını alalım.
Ne diyor? Savunma attı mıymış? E, savunuruz dayı, ne olacak? Bunun E'si, bunun E'si, bunun ultisi, bunun E'si, bunun ultisi, bunun ultisi, bunun E'si, bunun ultiyi patlat. otuz tane yaratık mı keseceğiz burada ya?
話が通じないなら。
Yani tiyatro basit arkadaşlar ya. Tiyatro diyorum. Abyss basit ah. Al işte bitti, al. Karakterleri full seviyeye kasmışız zaten. Ha, bitti tiyatro. Şey, Abyss bitti. Al, al sana Abyss. Ne kaldı? Şurada bir tane Xingqiu'yla ulti atalım. Bir tane E atalım. Bir tane daha E at. Raiden'a gel E at. Bunun E'sini at. Bununla gel E at. Sonra gel bununla vur. Bitti. Hiçlik sarmalı bu kadardı arkadaşlar. Tamam, daha bu kadar değil. Daha var, kat var. Ya bunu ayrı özel olarak video çekecektim. Ve azarlama videosu. Abonelerimi döveceğim galiba videonun başlığı ama dedim sonra çekmeyeyim.
こちらに注目。極寒。私の
Yani videolar izlenmek arkadaşlar önemli şimdi yani. Yani ben kendi kendime video çekeyim o zaman. Paylaşmayayım. İzlenmek önemli, umurumda değil falan filan. Öyle boş şeyler yapmam yani, demem yani.
星のほか。
İzlenmek tabii ki de önemli.
や、サプライズ。
Bu işi yapıyorsan izleneceksin kardeşim.
ここよ。
İzlenmek önemli.
ライトアップ。終わりね。
Yani İzlenmek için ne yapıyorsun? Yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Değişik içerikler, deneyimler sunmaya çalışıyorum sizlere.
邪魔しないで。怖がらないで。
Nerede bu yaratık? Burada. Yani yedi yirmi dört Genshin içeriği çeksem ne olur? Bir yıl boyunca uğraşırım. Bir yılın sonunda yani ben hala işte hangi karakterin rehberini almalı, şu karakterin işini atmalı, şunu yapmalı, bunu yapmalı. Zaten şu an Genshin kitlesi gitti. Oyunun kitlesi çok az. Türkiye'de taş çatlasın on bin kişi vardır. Hadi on binin hepsine de ulaştığımı varsaysam. Yani uğraşılacak iş değil. Gerçekleri konuşalım arkadaşlar biraz. Neyse. Ben diyeceğimi dedim. Bu saatten sonra destek olup olmamak size kalmış yani. Bu işler karşılıklı arkadaşlar. Siz beni ne kadar umursarsanız ben de sizi o kadar umursarım. Kusura bakmayın ama öyle. Yani yüzde sekiz bir videomu aboneler izliyorsak arkadaşım. Yani o aboneler beni umursamıyordur. Aboneler umursamıyorsa yani ben bak sizleri seviyorum. Bayağı garip garip insanlar var. Değişik insanlar var. Değerli insanlar var kitlemizde. Ama yani sadece Genshin videosu istiyorlar yani abi. Yani ben de sizleri mal yerine koymak istemiyorum arkadaşlar. İşin özü bu yani.
マジックスタート。
Hep aynı içerikleri çekeyim.
サプライズ。ちょっとしたか。
İşte yeni Abyss gelmiş.
星のほかど極寒。
İşte e, yeni karakter gelmiş. Bunun rehberi nasıl olur? Sonra şu karaktere ne kasmalısınız? Yok wish attım. Şu geldi, bu çıktı, şu gitti. Ya bunlar eğleniyor musunuz arkadaşlar? Yani bence benim o, o oynadığım zombi oyunu daha eğlenceli.
Ben öyle düşünüyorum. Orada en azından bir aksiyon var, bir şey var.
こちらに 注目。サプライズ、ここよ。
Burada da sürekli böyle partikül aynı aynı karakterlerle çat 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 döv burayı. Tekrar bunun E'sini at, bunun E'sini at, bunun E'sini, bunun ultisini at, bunun E'sini at.
怖が ら ないで。邪魔しないで。
Buna gel, bunu E'sini at, bunun E'sini at, bunun E'sini at, bunun ultisini at.
サプ ラ イズ、ちょ っとしたトリ ック。マジックスタート。
Bunun E'sini at. Sonra Arlecchino'ya gel vur. Ya sarmıyor artık Genshin arkadaşlar. Genshin bitti artık benim için ya. Hani yeni bölge gelir, yeni güncelleme gelir. O zaman oynanır da şu an ne yapayım? Haritada yüzde yüz haritam. Oyunu sömürmüşüm iliklerine kadar. Bitirmişim oyunu artık yani. Yeni güncellemede de böyle ekstra üst düzey bir şey gelmiyor. Ya da böyle çok içine çekecek karakter gelmiyor beni. Buraya var tam Kazuha lazımmış ha. Tam Kazuha'lık yermiş burası. Neyse, Raiden National, iyi ki Raiden National koymuşuz. Hiper Carry koysak patlayacakmışız. Xingqiu'nun ultiyi bekleyeceğiz burada. Raiden ulti patlatalım bir tane. Boom! Ça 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 bum çaka bum çaka bum çaka. Raiden'ı özlemiş miyim? Yani biraz özlemişim. Bayağı on beş gündür falan Raiden ultisi atmıyordum. Bir tık özlemişim. Bir tık Raiden'dan uzaklaşınca özlemini çek çekmeye başlamışım. Raiden'a geç. E. Kaç tane yaratık koydunuz oğlum, bu ne lan? elli tane aynı yaratıktan kestim şu anda. Yeter artık yani. Bir de arkadaşlar oyunda o kadar çok oynadım ki artık şu yaratıkları hani gerçekten de böyle yüz iki yüz defa kesmişimdir şu yaratıkları. Rahat, çok rahat kesmişimdir hatta. Belki daha fazladır yani. Tamam, buraya da geçtik bu şekilde. Kaç? sekiz kırk üç. Tamam, diğer tarafı hızlı yaparız. Arlecchino, Arlecchino Bennett'siz vurmuyor ama. Bennett olsa yüz K'ları çok rahat görürdük. Dur, diğer oyunlar E'ye alışmış elim. Bu ne? Yıldırım Dağı yabanisi. O zaman ona buz koyalım.
呼びかけに応える星たちよ。サプライズ。ここよ。こちらに注目。
Arlecchino'ya gel vur. Bam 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 bili bili bam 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 bili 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 bam bam bam. Seni parçalanan kadar amblemi set zindanında çok kestim oğlum, ben alışkınım sana. Bunun ultiyi patlat, bunun E'yi patlat, sonra bununla vur. Bam bili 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 bam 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 bili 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 bam. Oğlum bak şimdi diğer oyunlara çok alıştım ya. Bu oyun bayağı garip gelmeye başladı şu anda bana Genshin. O kadar garip ki hissettirdi ki şu an Genshin. Yani öyle garip hissettirdi. Bakalım erime reaksiyonuyla bunu patlattı. Bu, bu mu kaldı? Akrep kalmış. Akrebi de şöyle keseriz. elli saniyede bunu yeriz ya.
星のご加 護 を呼びかけ。
Yalnız ilk yarı biraz zor yapmışlar ha.
サプライズ。
Böyle beklediğim kadar kolay değil.
こちらに 注目。
Yani on birinci kata göre bence zor. Şu ekrepler mekrepler bunlar biraz sıkıntı arkadaşlar. Akrepler Sakabeler, akrepler hikayesi. Neyse hallettik ama. Aşırı güçlü karakterlerim olduğu için hallettik. Yoksa zordu. Şimdi on birinci, on ikinci katta ne var? Harabe muhafızları var. Süper rak münzeviler var. Su tırpanı dağ yabanisi var. E, deneysel alan oluşturucu var. Yalnız Giovanni var. Yalnız Giovanni'yi Giovanni'yi Arlecchino takımıyla yeriz. İlk tarafa da Neuvillette takımı koyacağız. O zaman ilk tarafa şöyle Neuvillette bu. Pardon, e, Raiden, Neuvillette, Nahida. Bir tane de ateş karakteri olarak Ş-, Xiangling koy. İkinci tarafa Arlecchino, Xing, e, Layla, Yelan mı koyalım? Yelan olsun. Ya da Xingqiu daha iyi. Xingqiu Bennett. Tamam, bunlarla yeriz burayı. Al işte Genshin'in max aylık içeriği bu arkadaşlar. Yani artık diğer gibi götümden element uydurmaya başladığım zaman da kısırlaşıyor, döngüye sarıyor olaylar.
全部丸見えね。これこそが知恵の伝。師匠の技を食らいなさい。痛いよ。
Aa, burada şifacı sıkıntısı var. Bir dakika bir dakika. Xiangling ölmesin. Bu tarafta şifacı sıkıntısı var. Xiangling'i çok orta yerde oynamamak lazım. Xiangling'i zaten bayağı dayağı yedi.
使いな心配無用だ。
Tamam. Şöyle şunu da işaretle. Bununla E at. Bam! Hiçbir şey görmüyorum ekranda lan. Oğlum gözüm o kadar yordu ki oyun şu anda. Hani sakin oyunlara o kadar alışmış ki gözüm. Şu an bu oyun yani Genshin gözüm aşırı yordu şu anda.
ひどいっしょ。手を。
ここより寂滅の時。
話が通じないなら、た
Neuvillette geç oğlum. Bam! Hiçbir şey görmüyorum ekranda. Aha, bir sürü partikül var. Ehe, hiçbir şey görmüyorum. Hiçbir şey görmeyerek kestim bu arada. Yani bu takım böyle arkadaşlar. Bu takımda hiçbir şey görünmüyor. Şimdi geldik bizim babanın takımına.
権限。
Gel bakalım. Tek yaratık mı geliyor bu ya?
雨
Tek yaratık mı gelecek? Tamam. Vur bakayım Arlecchino babam. Oh yüz K. Oh hasar. otuz K. Oh. Abi bir dakika, Arlecchino'da benim hangi silah var? Aa, Arlecchino'da yanlış silah takmışım ben. Ben bu silahı takmışım. Bir dakika. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı ne? Sıkıntı ne? Burası, burayı hızlı hallederiz ya. Ama oğlum bayağı yaratık var lan burada. beş tane yaratık tek tek gelmesi çok sıkıntı. Arlecchino crit vurur musun artık? on iki K sen, senlik hasar değil bunlar. Vur daha fazla vur. Daha fazla vur. Daha fazla vur. Oğlum yaratık öl artık lan. Arlecchino yanlış silah taktığımız için patlayacağız galiba ya. Bam bili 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 bam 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 bili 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 bam.
貫き。
Beyaz püskül takılı değil arkadaşlar. Bir tane Liyue kılıcı takılı. Liyue'li takımda Liyue'li karakter olduğunda crit oran hasar zartı zurt arttıran var ya. Oğlum iki tane daha var. Tamam Arlecchino hadi hadi hadi. on beş saniyede burayı yeneriz ya.
Vallahi otuz altı yıldız alamayacağız arkadaşlar. Ama ya otuz altı yıldız almak için tekrar tekrar uğraşmayacağım buraya. Gerek yok. Aldığımızı alalım işte zaten. Hadi oğlum be. Hadi be Arlecchino be. Vur lan. Oğlum adamın şeyi bitmiş. Ya buraya ben canım sıkılırsa belki bir gün gelir tekrar şey yaparım. Ne kadar zırhlı yaratıklarsınız siz ya. Arlecchino yanlış silah takılı diye patlattı bizi Arlecchino ya. Yani crit oranı bayağı yerlerde şu anda. Diğer silahta beyaz püskül takılı değil işte. Bu Leo silahında da saldırı buff'ı veriyor sadece. Crit oran hasar olmayınca da karakterin hasar böyle yerleri öpüyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam ya, orada tam yıldız almasak da olur ya. Devam. Alınabilir ama tam yıldız. Ama çok fazla yaratık var. Bilmiyorum. Hani Raiden ya Raiden Hyper Carry koyabilirdik ilk tarafa ama Raiden Hyper Carry olsaydı
見切りました。
daha iyi olabilirdi gibi ya Raiden Hyper Carry.
こ れこそが知恵の伝道。
Yani Raiden'ı burada... Oo dur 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 Şanlik dur. Şanlik gidici, Şanlik gidici. Oğlum yirmi iki yaratık ne oğlum? Buraya Raiden Hyper Carry konmazmış arkadaşlar. Ya da yirmi iki yaratık ne? yirmi iki yaratığı biz nasıl döveceğiz? Bu yeni gelen karakter böyle toplu yaratıkları çok daha mı avantajlı? O yüzden mi yeni karakter için böyle bir şey yapmışlar? Neyse şöyle biz dövmeye devam. Şöyle bir Raiden ultisi patlat.
無我の境地。
Sonra şununla bir işaretle.
つなぎまし ょう。
Şununla bir ulti at.
知識をあなたにも。
Şununla bir ulti patlat. Sonra şuradan geç buna. Bununla bir ulti patlat. Bununla bir ulti E patlat. Arkadaşlar hiçbir şey görmüyorum ekranda. Gözlerim bozuldu lan. Gözlük de yok. Hiçbir şey görmüyorum iyice. Bu takımda ulti derdi yok ya. O yönü güzel bu takımın. Ultiler çabuk doluyor yani. Dur Neuvillette'in. Saldır babacım. Senin keşke C altı yapsaymışım ya. C altı Neuvillette'i biriktiririz artık. Bir yıl boyunca bir şey atmayacağım ben. Yani yeni Natlan karakterlerin hiçbir hoşuma gitmedi. Abi yeni karakteri gördüm. Neydi lan bu şey? Yansan mi yansan. Abi şey gibi Sonic oyunu yapmışlar bildiğin. Sonic, Sonic üç oyunu yapmışlar. Oyunu Sonic gibi koşuyor. Looney Tunes karakteri gibi koşuyor. Yani bilmiyorum abi, Natlan'da ne yapmaya çalışıyorlar. Tabii abi hep aynı şeyleri yapıyorsun diyorsun. Yenilik gelince laf ediyorsun. Arkadaşlar mantıklı yenilikler her zaman okeydir. Gelsin canım, benim sıkıntım yok artık ya. Genshin benim için çok önemli değil artık. Aa, şimdi bu yaratığı bir dakikada nasıl keseceğiz?
この件はわかるかい？歌よに。
Kanser bebesi yapmışlar ya.
完成。極寒。
Hadi şun şu. Eh, eh, bunun ulti, bunun ulti dolmadı. Bennett niye ultin dolmadı babacım senin?
権限。
Ayıp ediyorum Bennett ha. Ayıp ediyorum, beni kayıp ediyorsun ha Bennett. Ayıp, yazık, günahtır lan, bir insan ultisini doldurur. Bunun ultiyi patlatalım bir tane. Ne olur ne olmaz.
貫こう。
Bunun E'yi patlat. Bunun ultiyi patlat. Bunun ultiyi patlat. Xingqiu'nun ultisi lazımdır. Xingqiu'nun Xingqiu'nun ultisi her zaman oluyor. Adam hiç hani abi ultim yok kusura bakma falan da demiyor. Tamam, bununla vurmaya devam. Ben paslandım herhalde gençliğimde ama Arlecchino'nun silahı bence şey ya. Arlecchino'nun silahı şu an sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden böyle sıkıntılar oluyor. Sonuncu kat değil ama ikinci oda. Tamam. Üçüncü odaya geçeceğiz şimdi. Üçüncü odada Hallederiz bir şekilde ya. Alabileceğimiz ödülü alalım da geri kalanlar çok da önemli değil. Ne var? Sigewinne var, bir de şey var. Yeni gelen neydi lan? Yumiziki mi? Yumiki, Yumiki, Yumiziki. Neydi lan karakterin adını unuttum. Miko, Miko, Miki.
これ こそが知恵の伝道。
Lan karakterin adını unuttum. İki tane aynı isimden tekrar ediyor.
話が通じないなら。
Yuma Mizuki Mizuki ha. Yuma Mizuki Mizuki. Öyle isim mi olur oğlum? Yuma Mizuki Mizuki diye isim mi olur? Dan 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 dan. Kadim su ejderiyim. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Dan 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 dan.
稲光、すなわち永遠なり。
Kaç level'sınız oğlum ya? Bunlar ne lan böyle?
私のお家に。
Bir şey görmüyorum. Bilgisayar şu an var ya. Abi ne olursun abi beni rahat bırak. Beni bir sal diyor şu anda. Kaç F P S düşük şu anda yalnız ya. Oyunun optimizasyonunu mu yani sıçtılar, ne yaptılar ben anlamadım. Şu an optimizasyon biraz nanay gibi hissettiriyor bana ama. Sonuncu kart, sonuncu Abyss. Ha, bu ne? Yalnız Şavanni başı gelmiş. Yalnız Şavanni gel bakalım, yalnız Şavanni. Seni nasıl yeneceğimi artık öğrendim. Artık eskisi kadar acemi değilim. doksan K, kırk K ya sürekli bu seksen doksan K'larda kalması lazım Arlecchino'nun da.
権限。
Bu neyi patlat? Bu forma girmeden. Heh, tamam, donma durumuna gir. Tamam, Bennett ultin yok değil mi hala? Hala Bennett ultisi yok. Shing, Shing, şu, e, Xingqiu'nun ultisi hemen iki tane E atınca geliyor abi. Heh, Bennett'inki de geldi. Bennett ulti. Bunun E, bunun, şunun E, şunun E, şunun E, bunun E, bunun E, bunun E, bunun E, vur. Tamam. Şevanni abi biz kırk saniyede hayatta yenemeyiz. O yüzden vurmaya devam. Yani Arlecchino'da yanlış silah var arkadaşlar. O yüzden hasar vurmuyor. Yani beyaz püskül büyüktür ol diyebiliriz.
呼びかけに応える。
Aa, direkt yok ettim lan, bir şeyler yaptım ama direkt bu formundan kurtulmaya başardım. Arlecchino E S hepsini de vuruyor galiba ya da bilmiyorum, bir şeyler oldu orada ama. Donma reaksiyonuna girmiş olabilir galiba yanlışlıkla. Hadi be oğlum be, seksen altı milyon saat seni mi döveceğim ben ya? Ya, ya canı yarıya, yarıya indi daha ya, bu ne ya? Hadi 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 hadi. Hadi daha ekmek almaya gideceğim, hadi hadi. Hadi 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 daha karnım acıktı, ekmek almaya gideceğim, hadi hadi. Ya Bennett ultin gelsin bir kere de oğlum be, hadi be. Aa, kaç milyon enerji yüklemem var senin, niye ulti atamıyorsun? Oğlum kes kes, yoruldum ben, yoruldum la. Arlecchino nasıl yorulmuyor oğlum, biraz nefes al lan Arlecchino. Arlecchino yorulmadı. Vur vur. Ben yoruldum burada mouse'a basmaktan, Arlecchino yorulmadı vurmaktan. Tamam, bir dakikada da yeneriz herhalde de. Yani bu kadar da fark etmemeli ya bu yaratık. Arlecchino'nun bir silahı bu kadar mı fark eder arkadaşlar ya? Yanlış silah takmışım ya. Silahı göstereceğim şimdi size. Silahı göstereyim şimdi. Bitti zaten. Yani kanser bir Abyss değil o kadar ama sinir bozucu bir Abyss. Çok fazla yaratık var. Yani süre sıkıntısı her türlü yaşarsınız arkadaşlar. Ee, şuradan ödüllerimizi alalım. Şimdi benim sadece yüz, yüz yirmi köken taşım, yüz köken taşım ne kaldı içeride? Hiç, hiç yıldız alamadım. Kaç e, ödül ön izlemesi? Nereden lan o tam yıldızlara nereden bakıyorduk? Ödülleri al bakayım. Yani yüz köken taşı içeride kaldı. Hadi o da MiHoYo'ya hediyem olsun. Ne yapayım şimdi? MiHoYo'cuka hediyem olsun. Arlecchino'nun bu build'i göstereceğim. Şu silahı arkadaşlar bahsettim. Taş mızrak ha.
Ben bunu değiştireyim ya. Şu beyaz püskülle, beyaz püskül daha iyi arkadaşlar ya. Beyaz püskül daha iyi. Bakayım. elli altı, tamam, böyle daha iyi. Beyaz püskülsüz vurmadı karakter ya. İlla da beyaz püskül isterim diyor. Bu ne? Mektubu oku. Mektup falan. Yeni yeni silah bu muymuş? Enerji yüklemesi veriyormuş. Element becerisi kullanıldığında on saniye saldırıyı yüzde yirmi, hareket hızını yüzde on arttırır. Ee, tamam. Raiden Shogun'a gidebilecek ya da Xiangling'e de gider. Element becerisi kullanıldı. Raiden Shogun'a güzel gider. Muhtemelen bu Yuma Mizuki Mizuki için bir şeydir. Aa, Raiden Shogun falan da var burada etkinlikte. Neyse bunlara bir ara bakarım ya bunları. Hatta kaç fişimiz oldu ona bakalım. Aa, şu fiş aylıkları yenilendi mi lan, dur. Onlara bile bakmadım ki ben. Kaç? bin dört yüz köken taşımız var. Silahlar neymiş? Yuma Mizuki katalizör mü lan? E, mızrakçı karakter kim lan? Raiden Shogun için bir şey mi? Yok, hareket hızı falan da diyor. Allah Allah. Allah Allah. Kime verdiniz lan o şeyi? Yeni şeyi kime verdikler acaba? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Alın size Genshin videosu. Alın size Abyss videosu. Key izlerken keyif aldınız mı şimdi? Çok mu keyifli arkadaşlar izlemek, sürekli aynı şeyleri görmek keyifliyse yani ben çekmem ama ben aynı şeyleri şimdi bunu izliyorsunuz diye bunu çekmek istemem. Bunu zaten başta söylemiştim. Bir ay önceki duyuru videomda söylemiştim. Özet parodiler gelir. Abyss videosu ve tiyatro videosu gelir Genshin'le alakalı. Onun haricinde Genshin videosu beklemeyin benden demiştim zaten. Farklı içerikler çekmek istiyorum. Yani desteğinizi bekliyorum arkadaşlar şimdi açıkça. Yani sürekli ben o zaman her gün geleyim burada, Arlecchino öyle koşturayım burada. Evet arkadaşlar, bugün Abyss yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün rüzgar toplarını topluyoruz. Mesela bu rüzgar toplarından siz malsınız anlamazsınız diye şöyle bak bir, iki, üç tanesini alıyoruz arkadaşlar. Sonra klavyemizdeki bir tane kocaman tuş var. Space tuşu bak. Bunu basıyoruz böyle, hop uçuyor. Neyse ya. Bundan dolayı da beni şimdi Genshin kitle linçleyecek galiba da neyse. Neyse dostlarım, video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yani Genshin videosu bu aylık bu kadardı. Bitti. Diğer videolarımı da izleyin lütfen ya. Destek olun ya. Abi destek oluruz biz sana, Nelson izleriz demek de olmuyor. İcraata dökün birazcık. Gidin izleyin o videoları. on sekiz görüntülenme ne oğlum? on sekiz şaka gibi ha. Gidin izleyin onları da arkadaşlar. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.